Merhaba arkadaşlar, Çifteli Sesi kanalına hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bu malzemelerle atom tost yapacağız. Şimdi ilk de sosislerimizi doğramaya başlıyoruz. Bu malzemelerimizin hepsini doğrayalım. Sosislerimizi çubuk şeklinde kestik. Sonra bunları tabağımıza koyalım. Şimdi sıradaki sucuğumuz. Hepsini üç K e, böyle çubuk şeklinde kesiyorum. Daha, daha şekil gözüküyor. Şöyle kesmişiz. Tamamdır. Bunu da şu kenara alalım. Gelelim sosis salamlarımıza. Salamlarımızı bu şekilde kestik. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi ısıttığımız tost makinesine tereyağımızı atıyoruz. Sosislerimizi böyle buraya yerleştirelim. Şimdi üstünü kapatalım. Şöyle kapatacaksınız arkadaşlar. Kapattığınızda şöyle görüyorsunuz. Her iki tarafı da pişiyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sosislerimiz bu şekilde pişti. Şimdi biz bunları tabağa alacağız. Tabağa sucuklarımız. Sucukları da aynı şekilde pişiriyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sucuklarımız da oldu. Şimdi sucukları da alayım. Daha sonra ekmeğin içine koymayla geri gelelim. Ve arkadaşlar şimdi yumurtamızı kıracağız. Ve kaşıkla bunu yiyelim.
Şimdi bunu kapatalım. Şimdi ekmeğimizi kaldırıyoruz. Allah elim yandı. Şunları da şu kalan salamlarda sosisleri koyalım. Şimdi üstüne salam yerleştireceğiz. Salamları pişirmedim. Direkt bunun içinde pişsinler. Ve hem şöyle doğramış olduğum kaşarları içine yerleştiriyoruz. Ve sonra bir kaşık yardımı, bıçak yardımıyla böyle kapatıyoruz. Ve üstünü bir kere daha kapatıyoruz. Ve şimdi tereyağıyla üstünü böyle te tereyağı yağlıyoruz. Ters çevireyim. İnşallah elim yanmaz. Ve şöyle de diğer tarafını yağladıktan sonra son rötuşumuzu yapmış olacağız. Sonra ve şimdi tostumuzu kesiyoruz. Uf, çok sıcak. Daha yeni çıkarttım şeyden. Tost makinesinden. Allah, şey malzemesi çıktı aşkım. Şey. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Malzemesi bu şekilde. Tadında görüşmek üzere.